Ve sevindiren haber geldi. Avrupa Komisyonu Schengen vizesi için Türkiye'den yapılan başvurularda çok girişli kısa süreli vizelere ulaşımı kolaylaştıran yeni düzenlemeleri kabul etti. Peki sistem nasıl işleyecek? Bu anlamda düzenlemeler nasıl oldu? Hemen dönüyoruz Ankara'ya. Arkadaşımız Alperen Ayhan bizlere aktaracak detaylarını. Ee, Alperen, esasında sevindirici bir haber ama tabii ki koşulları neler, ne şekilde olacak, ekstra para talep edilecek mi? Bunların hepsini de merak ediyoruz. Sözü de sana bırakıyoruz.
Evet Yaprak Hırka Yıldız, sizin de söylediğiniz gibi sevindirici bir haberdi. Biz de onu hemen ekranlara taşıyalım sizin aracılığınızla. Avrupa Komisyonu'nun yeni kararına göre artık Türk vatandaşlarına çok girişli kısa süreli Schengen vizesi başvurularına kolaylık sağlanacağını belirtebiliriz. Schengen vizesinde kolaylaştırma ve hızlandırma konulu yeni bir belge yayınlandı. Bu belgeye göre komisyon tarafından yayınlanan belgede iyi niyetli başvuru sahiplerinin arttığının altı çizildi. Ondan dolayı Schengen vizelerinde daha da kolaylık sağlanacağını bizler de belirtebiliriz. Bu başvuru sahiplerinin ilk kez başvuruların aksine düşük göç ve güvenlik riski teşkil ettiği kaydedildi. Bu nedenle daha elverişli kuralların başvuru sahiplerine uygulanması gerektiği de ifade edildi. Uygulamadan Schengen vizesi almış, bu vizeyi kurallara göre uygun şekilde kullanmış ve düzenli seyahat geçmişi bulunan Türk vatandaşları yararlanabileceğini söyleyebiliriz. Önceki vizenin sona erme tarihinden itibaren bir yıl içerisinde başvurmuş olması koşuluyla altı aylık vize verilecek. Bu da önemli bir nokta, bunu da belirtelim. altı ay geçerli vizenin sona ermesiyle birlikte devam eden tarihten itibaren iki yıl içerisinde başvurmuş kişiler bir yıllık vize alabilecek. Onun sonrasında bir yıl vizesi biten kişiler ise iki yıl içerisinde tekrardan bir başvuru yapması durumunda üç yıllık çok girişli vize hakkına sahip olabilecekler. üç yıllık vizesi bitenlerin ise iki yıl içerisinde tekrar bir başvuru başvurusunu yenilemesi durumunda beş yıllık çok girişli vize verileceğini belirtebiliriz. Vizenin geçerlilik süresi pasaport süresi bitiminden en az üç ay önce bitecek şekilde düzenlenecek. Bu karar Türkiye'de ikamet eden Türk vatandaşları tarafından üye devletlerin konsolosluklarına yapılan kısa süreli başvuruları kapsayacak. Avrupa Birliği Türk Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Thomas Osaki başvurularında başvuruların acentelere değil yetkili vize merkezleri ile işbirliği yapması gerektiğini belirtti. Bunun da altını tekrardan çizelim. Acentelerle değil yetkili e, vize merkezleri ile bu işbirliğinin yapılması gerekiyor. Bu sistemin oturması durumunda da başvurularda da bir e, başvuru yoğunluğunda bir rahatlama olacağını da söyleyebiliriz. Tekrardan hatırlatmak gerekirse, son olarak hatırlatmak gerekirse Avrupa Komisyonu'nun iyi niyetli başvuruların arttığından dolayı Türk vatandaşlarına çok girişli kısa süreli Schengen başvurusu, Schengen vizesi başvurusunda kolaylık sağlayacağını belirtelim ve sözü tekrardan size bırakalım.